GGTV'den hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da bot yarışı yapacağız. Yanımda İsmail'dan İsmail, Berke, Burak ne çıktı lan? İbrahim var. İbo hoş geldin.
Hello. Hoş bulduk arkadaşlar, iyi misiniz?
Kendisi biraz maldır da. Dur.
Sen de zehir bok musun?
Başlayalım. Başlayalım.
Tamam başlıyoruz.
Başla.
Allah Allah Allah. Lan gidiyorum. Heh.
Çık oğlum önümden.
<laughs>
Woo! Drift attım yemin ederim.
Drift mesela.
Woo! Oha.
Gemi var, dikkat edin, oraya çarparsanız kalırsınız.
Ben gidiyorum valla. 4 tur döneceğiz arkadaşlar.
4 turda. Ya kaldık burada.
<laughs> Hoppa.
Ben gidiyorum gibi.
Dönüyorum ben valla. Döndüm.
Ben gemi değiştireceğim.
<laughs> Ya çık lan önümden.
<laughs> Ya.
<laughs> Gemi değiştirdim.
Ya var ya.
<laughs>
Ya bunu niye buraya koydunuz? Ya bir çık.
Oho solladım. Zaa.
Zaa, iyi küçük ya. Ben
Drift atarak geçtim vallahi. Vallahi ben birinci turu bitirecek gibi gözüküyorum.
gözüküyormuş. Bokmuşsa gözükmüyormuş da. Sıçmış da. Altına yapmış da.
Sus lan.
Ya susmuyor ki. Çok
Ya geçeceğim sizi lan. İbo arkandayım.
bok arkamda.
<laughs> İbo.
Hadi. Son tur hadi. Ay ne son turu lan. Yemin ederim kaldım ha.
İbo çık önümden İbo. İbo. İbo çık önümden.
Vallahi birinci turu geçtim, ikinci tura başladım.
İbo çık önümden.
Hop hop hop.
Ulan İbo. Ya çarptırdın beni ya.
Arkadaşlar İsmail çok deli ama sinir edemeyeyim ya, çarpıyordur bana.
Geçtim seni.
Vallahi ben birinci gidiyorum ha.
Bok yapar.
Oha beni geçti lan bir anda.
Kim?
Sen.
Geçtim.
Buradaki botu niye buraya koydunuz ya?
Lan bu ne lan burası kuru?
Lan botta kaldım. Yemin ederim bot.
Bot değiştir, bir botumu al. Aa keçi! Keçi bindi arkasına.
<laughs>
Ay bak da bindi arkasına İsmail.
Geldim.
Oraya botu kim koyduysa var ya.
Ben koydum.
Şerefsiz.
Oğlum arkanda koyun var lan.
Biliyorum.
<laughs> Koyun mu taşıyorsun Emirhan?
Ha.
Ha.
<laughs> Yemin et koyun var.
Ha.
Yemin et.
Evet.
Baksana kendine.
Dur video bitince bakarım.
Nasıl bindi lan o gün?
Vallahi bilmem de benim bot çok yavaş gidiyor. Motorlarda sorun var.
<laughs> Kullanmayı bilmiyor.
Evet.
Yürü git ya. Arkamda.
Oo, ikinci turda bitirdim.
Ben bitirdim önce. Aa kaldım. Ama gerçekten kaldım hile.
<laughs> Buraya oraya düşmüş.
Oba.
Aa ama hile, ben çıkıyorum.
<laughs>
Ben çıktım.
Çıkma lan.
Çıkıyorum.
Vallahi ben bastım çıkarsan da. İbo.
Bottan indim, başka bot alacağım.
<laughs>
Araya düştü şeye, vakumlu yere.
Vallahi ben bastım gidiyorum. <laughs> Akıllı yere mi düştü?
Oo, ne kadar hızlı gidiyor bu bot. Ya.
Oha, süper drift atıyorum ve çarptım.
Ya nazar böyle değil.
Lan! Nononononon, bot süper gidiyor. <laughs> Arkamda mısın İso?
Evet.
Ay bu gördüm. <laughs> Karada yaş. <laughs> Geliyor lan. Biner ha şimdi arkama bu şimdi.
Suya mı atladın o? <laughs>
Aa, çıktı galiba. <laughs> Vakumlu gitti. Aa, yine girdi, attı galiba kendisini arkadaşlar. Lan!
Lan arkandan geçeceğim oğlum.
Üçüncü turda bir ya çarptım ya.
Ben nereye düşüyorum ya?
Geçtim.
<laughs> Hayır, geçti. Gel lan buraya, geçeceğim onu.
Lan! Ya.
Sağ.
Ya.
Sağ ikisi.
Aa geçtim, çıktım çıktım çıktım. Ya. Kaldım oğlum burada ya.
Vallahi ben şu an İbo'ya ne oluyor lan, şu an geberiyor galiba. Aa, motherfucker.
Ya oğlum böyle şansa.
Şu an İbo Burak'la pes etti. İso ile ikimiz şu an kapışıyoruz. İso son tur değil, değil mi?
Ne son tur lan daha?
Yok, bu üçüncü tur.
Ben de geldim yola.
Sen daha 3. tura gelmedin oğlum.
<laughs>
İkinci turdayım. Ya hile üçüncü tur olsun bari.
Ezi. Tamam hadi üçüncü tur olsun hadi.
Ya bu ya bu ya.
<laughs> Sen arkadaşlar İbo İsviçre'den demiştim galiba.
Hadi dördüncü.
Öbür video eğer erken gelirse ya da bu video galiba erken gelecektir bu video. İbrahim İsviçre'den geldi. Kendisi Fransızca konuşuyor da ne konuşuyor bilen Fransızca?
Çok iyi.
İtalyacı
Bonjour.
Ne?
salak ya.
Bonjour.
Ay Fransızca ne lan? İtalyanca konuşuyor.
Aynen.
İsviçre'den İtalyanca konuşuyor.
Ciao.
Evet.
Ciao.
Çağ ne? Bay bay mı?
Selam diyor.
Bay bay mı diyorsun? Ne diyorsun lan?
Merhaba diyor.
Bak seni görüyorum, arkandayım ha.
Benim?
Ha.
<laughs>
İso arkamda mısın?
Evet. Ama bayağı uzandayım. Oraya takıldı.
<laughs> Ben şunu biraz geçeyim ben.
Ya yine oraya. Şu an dördüncü turu geçtik ya. 5.
Ah, geri gidiyorum, geri gidiyorum.
<laughs> Geçeceğim oğlum son tura.
Ah!
Ya yürü git.
<laughs> Ne son tur İsmail?
Ya yürü git. Kaldım burada.
İyi oldu.
İşte bu son tur değil.
Değil mi oğlum?
Mal mısın?
Geçtim seni.
Aynen bu son tur.
Ya geçtim öyle.
Oğlum arkandayım. Bot git.
Ya, yok da bu son tur değil.
Yolda bot var mı? Kim kaldırmış botu?
Ben <laughs> kırdım.
<laughs> Geçtim. Ay, ya hile yapıyorsun. Ne yapıyorsun lan sen?
Dönüyorum.
Geçeceğim oğlum sizi. Gelin lan buraya. <laughs> İsa çarptı.
Beni görüyor musun sen?
Lan çarptı. Geçirmem oğlum sizi.
Çıkın lan. Geçeceğim. Oğlum geçeceğim ya, çık ya.
Ya git ya.
Tamam İso kazandı.
Kazandın mı?
Ha, son turdu. Lan ben nereye yanaştım?
Kazandım.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İyi bak böyle yavrum. Bu kız yapının üstüne oturun sonra.
Dur poz veriyorum. Arkamda kim var? <laughs> Arkamda görün koyun var lan. Evet arkadaşlar, abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan likelamayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Fransızca bay bay de bakayım İbo.
Ciao.
İso sen de.
Ciao.
<laughs> Evet arkadaşlar, bay bay.
Mübarek.